Alıyor bu arkadaşlar. Anlatabildim mi?
Hayır mesela Ahmet Bey, Genel Müdür Ahmet Özyurt Bey.
Yani evet.
Ben Ahmet Bey'in bir kere olsun, ya ben avcılara rağmen bu işi yapacağım, ne takacağım onları dediğini duymadım.
Ama şu var. Siya, Melih Bey siya, siyasi irade lazım bunları çözmek için.
Cemal Bey'in duymadım. Ha mesela buradaki bu işte bu işbirliğini niye niye yapılamadı bu? Burada bu burada biz mi peki zorlamadık?
Bakın ben söyleyeyim.
Ve ben bunu da bir konuşmak istiyorum.
Hayır hayır. Bakın geçen dün Zafer Bey İpsala Dernek.
Yani avcı camiası mı burada? Ya bir dakika ya bizim burada itirazlarımız var.
Hayır hayır.
Bir oturup konuşalım. Siz niye bunu yapıyorsunuz dedi mi mesela?
Şimdi ben hemen şunu söylüyorum.
Sanki ilk kez diyor gibi geliyor bunu bana.
Ha, bak şunu söyleyeyim. Zafer Bey de dün söyledi. Bakanımızla ilgili bazı açıklamalar yaptı. Biz İç Anadolu Federasyonu olarak yüz yirmi tane kurumu ziyaret ettik. Bakanlar dahil. Bize tek randevu vermeyen bakan Orman Bakanımız maalesef. Anlatabildim mi? Düşünün yani. Olabilir mi böyle bir şey? Ve e, biz burada katkı sağ, burada olduğu gibi yaban hayatına ve avcılığa katkı sağlamak için biz bu örgütlenmeye girdik. Ve şunu söyleyeyim, e, bak şu toplantıdan da yine de katkı sağlıyoruz biz. Şimdi Avrupa'da Avrupa'da bile bu sistem kurulurken sancılı olmuş. Bugün olduğu gibi. Bu tartışmalar Avrupa'da yüz yıl önce yapılmış.
Yüz yıl önce, biraz yüz yıl geriden geliyoruz.
Onu söyleyeyim. İnanın yüz yıl önce yapılmış. Ben şeyi hatırlıyorum. C I C'nin genel kurulu e, burada Kondrat Oteli'nde yapılmıştı. Ömer abi organizasyonu yapmıştı. Buraya kontlar, kontestler, delegasyon başkanları herkes geldi. Şimdi ben gazeteci olarak not alıyordum Melih Bey. Bir saat sonra notu bıraktım. Çevir, altı dilde de çeviri vardı. Niye biliyor musunuz? yüz yıl önce işi bitirmişler. Anlatabildim mi? yüz yıl önce bitmiş. Bizim inanın yüz yıl geriden geliyoruz biz. Ömer abi çok iyi hatırlayacaktır burada.
Ama yüz yıla da tahammülümüz yok yani beklemeye.
Ve, şu, ve şunu söyleyeyim. Yok, hızlı gidiyor. Bakanlık da hızlı gidiyor burada. Ben aslında e, alttaki kadroya da üzülüyorum burada. Niye? İşte herhangi bir şenliğe gittiğimizde, herhangi bir toplantıya gittiğimizde inanın iftar yemeğinde bile il müdürünü bir sıkıştırdık yine. Bir bayrama gidiyoruz, bir şenliğe gidiyoruz. Orada eğlenmemiz lazım. Biz yine ciddi konular konuşuyoruz burada. Niye? Sıkıntılıyız. Avcılar sıkıntılı. Avcılar e, bu sistemin içinde yer almak istiyor.
Bırakın avcıları dinleyelim Kamil Bey.
Bakın.
Amasya Avcılar Kulübü Başkanı Mehmet Bey hatta. <laughs> Siz de avcısınız da.
<laughs> Aynen.
<laughs> ee, Mehmet Kurt. Mehmet Bey iyi geceler. Mehmet Bey iyi geceler.
Ee, iyi geceler efendim.
Ha Mehmet Bey din, sizi dinleyelim. Ee, siz neler düşünüyorsunuz?
Biz biz çok şeyler düşünüyoruz da bu bir, bir dakikaya beş dakikaya sığacak şeyler değil Sayın Melih Bey.
Ee, Mehmet Bey buraya gel bir saat konuşalım.
Ben tabii Amasya'nın reklamını yapmasın diye de biraz geç aldınız herhalde beni. Değil mi?
Efendim efendim?
Şimdi e, bu avcılıkta kota bilmem ne bunlar hayali şeyler e, Sayın Melih Bey.
Ya Mehmet Bey sen daha geçen gün Karadeniz Federasyonu'nun şenliğinde Mehmet Bey
Tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Çok değerli görüşleri oldu.
Mehmet Bey bir, bir, bir saniye bir saniye.
Bu, gö bu, gö bu görüşler hep birimiz hepimiz hepimiz birimiz e, mantığıyla hareket edersek bu şeyleri çözeceğimizden çözeceğimizden eminim.
Alo.
Ha Mehmet Bey bir saniye. Sen daha geçen Karadeniz Federasyonu'nun şenliğinde bir saat Amasya reklamı yaptın.
Alo.
Bunları da yayınladık. Söz hakkı en çok alanlardan birisisin.
Evet, teşekkür ederim.
Bari sen isyan etme.
Teşekkür ederim. İsyan etmiyorum ben. Konuşalım tabii. Ben o espri yaptım size.
Buyurun buyurun Mehmet Bey.
Şimdi e, Melih Bey, bak birimiz hepimiz hepimiz birimiz mantığıyla hareket edersek bu işi çözeriz. Avcılar birlik beraberlik olursa bu işlerimiz çözülür bizim. Ben e, burada kota işini kabul etmiyorum. Kotayı oturduğu yerlerde e, e, halledenler var. Bu, bu, bu şeyler okuyarak değil, tecrübeyle sabittir uzmanlık. Avcılık uzman, avcılıkta da uzmanlık avcılardır, e, avda da. E, bu avcılara sorulması lazım, avcılarla halledilmesi lazım diye düşünüyorum ben.
Pe, pe,
Şimdi e, sadece bu konular değil, bizim konularımız çok. Ben kısa kısa hemen e, birkaç şeye değineceğim.
çok hızlı.
Bu belge harçlarımız bizim hala mecliste bekleniyor deniliyor. Bunlara bir çare bulunması lazım. E, belge harçlarımıza kaçak avla, bunlarla nasıl mücadele edilmiyor? Bunlar niye gündeme gelmiyor? Sadece ziraat ilaçlarıyla, tarım ilaçlarıyla niye gündeme gelinmiyor? Bunları niye getirmiyorlar? Böyle kota mota işlerini işin içine tıkıyorlar. Ben anlayamıyorum. Avcılar kendi işlerini kendisi hallederler. Ben kotalı avcılığa karşıyım ve benim gibi bir sürü insan, Türkiye'nin her yerinden insanlar bu kota avcılığına karşılar. Çünkü kota avcılığı, e, kota konma davaları oturulduğu yerde hallediliyor. Kotayı nasıl halledeceğiz? Kotayı kim belirleyecek? Nasıl belirleyecek? Bittiğini nasıl bileceğiz? Bu mesela interneti herkes bilebiliyor mu? Tamam, güzel bir şey. Avbis diye bir şey çıktı ama avlanma yönetim sistemi, bilgi sistemi diye bunun altı boş diye düşünüyorum ben. Şimdi bizim bu şeylerimize e, kulak verilsin. Avcı sadece bakın bu işleri paraya döküyorlar. Devlet para davasında. Zamanında Sayın Bakanımız dedi ki ben o kadar enayi değilim bu vergileri kaldıracak kadar dedi. Sayın Unakıtan isim de veriyorum. Avcı bir tane pul almıyor, bir tane e, maliye harç yatırmıyor. Köpeğiyle, tüfeğiyle, aracıyla, benziniyle, elbisesiyle, giysisiyle, her şeyiyle birlikte vergi veriyor efendim. Bunları göz önüne almak lazım. Avcının sadece verdiği e, avlanma pulu değil ki Sayın Melih Bey.
Evet. Çok teşekkürler, sağ olun.
Duyabiliyor musunuz beni?
Çok teşekkürler. Ee, Mehmet Bey.
Vallahi çok şeylerimiz var da iki üç dakikaya sığacak şey değil.
Me, ta, tamam Mehmet Bey.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Böyle bir program yaptığınız için bunların devamını diliyorum.
İstanbul.
Avcıdan yana olanlara teşekkür ediyorum. Avcıları, avcıları katil, katil gözüyle bakanları da lanetliyorum. Çünkü biz doğa dostuyuz. Biz hiçbir zaman katil değiliz. Doğayı da koruyoruz, avlarımızı da koruyoruz. Biz bu işleri her zaman bilinçli yapıyoruz. Bilinçsiz yapanlarla uğraşsınlar. Devlet Gerçekten devletliğini yapacaksa devlet babadır. Baba evlatlarına şefkatle yaklaşır.
Evet.
Biz bu işleri, biz bu işleri bilinçli olarak yapıyoruz. Bilinçli yapanlarla kimse uğraşmasın ve boylarının ölçüsünü alırlar. Biz birlik bütünlük içinde olursak her zaman için bu işleri hallederiz. Sizlerin de sayesinde böyle gö- görsel yayınlar yapılarak devamlı avcılarımızı ve devletin de bilmeyen, yani devletin içindeki bu kademede çalışan, bu işleri bilmeyen kişileri de bilgilendirmemiz, çok teşekkür ediyorum. Bu konuda bilgilensinler yani.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Yani çok şeyler var ama çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun. Ee, başkan, baş...
Başkalarının hakkını almayın ben. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum.
Sağ olun.
Allah razı olsun hepinizden, bütün katılımcılardan.
Mehmet.
Oradakilerin yüzde seksenini tanıyorum zaten.
Sağ olun.
Teşvik mesaimiz de var.
Mehmet Bey çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Muhakkak dert çok, sıkıntı çok.
Ben teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, biraz heyecanlı oldum.
İnşallah bekleriz sizi buraya.
Acele, acele konuştum ama kusura bakmayın.
Stüdyoya bekleriz. Uzun uzun e, dinleriz. Ufak bir şöyle bir, e, bir ufak bir soluklanalım. Birer çok kısa böyle birer dakika sizlerden bir şey almak istiyorum. O da şu. E, bu işle ilgili regülasyonu koyan, düzenlemeyi koyan bir bakanlık var. Doğru mu? Ve bu işten dolayı bu regülasyonlara muhatap olan avcılar var, köylüler var, bu işin etkilenen tarafları var, jandarma var vesaire vesaire. Bu işin taraflarıyız. Bir şekilde de herkesi memnun edebilecek, herkesi tatmin edebilecek, yürünebilir bir yolunda bulunması lazım. Bir çözüm bulunması lazım. Ne olursa bundan sonra iyi bir sonuca ulaşılabilir. Hemen bugünden yarına öneriniz nedir? Ali Bey.
Ha, evet tamam, benden başladım. Önce <laughs> Kamil'e söz veriyordum.
Yok, burada.
Ee, şimdi efendim burada...
Mikrofonunuz var mı? Mikrofon alın.
Ha, doğru. Alayım. Şimdi e, benim önerim şu. Burada bir iki gündür iki gündür yaptığımız toplantılarda, konuşmalarda tamam.
Kısa. Kısa. Çünkü başka telefonlar da var alacağım. Agah Bey'i de göndereceğim.
Ee, öyle mi?
Yola çıkacak ya.
Anladım, tamam.
<laughs> Yok, öncesi.
Ona verseydik. Tamam, peki.
<laughs> Sizden bir şey alsın, kopya alsın diye şey.
Ee, <laughs> Okey. Ya çok ciddi bir şey yok. Gayet güzel bir çalışma yapmış diyelim bu bakanlık yetkilileri ve e, görevlileri. Bizim bir eksiğimiz şu. E, avcıların tezleri yok. Bu konuda yaptıkları bir çalışma yok.
Hı.
Eğer bu konuda yapılmış olan bir çalışma olsaydı, daha önceki yıllarda mesela örneklerden biridir. Ömer Borovalı Bey'in yaptığı bir sürü çalışmalar vardır.
Evet.
Bakanlıkla ilgili yaptığı çalışmalar vardır.
Demek ki varmış.
Ama şu anda ve şu olaylarla ilgili yapılan bir çalışma, sağlıklı bir çalışma yok. Eğer böyle bir projelendirilme olsaydı, avcılar tarafından yapılmış olsaydı ve bunun e, muhatabı olan devlete bu projeler sunulmuş olsaydı, e, mu- muhtemelen bir ortak e, nokta bulunabilecekti ve onlar da kendi başlarına böyle bir işe kalkışmayacaklardı diye düşünüyorum.
Yani şöyle mi düşünüyorsun? Avcılar bir şey sunmadığı için onlar illa bir proje yapıyorlar. Neticede de biz onların hazırladığı yemeği konuşmak zorunda kalıyoruz.
Evet, onların yemeğine biz e, tuz ekiyoruz <laughs> diyerek başlıyoruz.
Yemem, yerim falan diyoruz.
Evet, ben veriyorum.
Diyoruz.
E, e, bence öyle bir çalışma yapmak lazım.
Onu yapmak lazım diyoruz. Peki Agah Bey'e verelim.
Veriyorum.
Çok ilerleyen saatler oldu. Agah Bey, bir şey soracağım.
Teşekkür ederim.
Sizce yarın sabahtan itibaren ne, ne yapılabilir? Nasıl bir yapıcı bir yol bulunabilir?
Valla ilk yapacağımız şey avcıları teskin etmeye çalışmak. Hepsi barut gibi burnundan soluyorlar çünkü.
Ya uygulamayı bir şey yapma yapmak lazım. Biraz bekletmek mi lazım?
Katılanların hayır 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 uygulama bir kere başlangıçta bir kere başlamamalıydı.
Mesela.
Şu anda da bakanlığın bunu kaldırması en akıllıca iştir. Katılanlar, telefonla katılanlar, buradaki diğer avcı dostlarımızın gelip burada söyledikleri şeyler. Hiçbiri bu kota sistemini kabullenmiyor. Neden kabullenmiyor? İnsan onuruyla bağdaşan şeyler değil bunlar. Bakınız, Avrupa Birliği için Sayın Başbakan diyor ki, istedikleri her şeyi yaptık. Bizi hala Avrupa Birliği'ne almıyorlar. Bu ne biçim iş? Sayın Başbakan belki bilmiyor ama bu elimizdeki yasaların, yönetmeliklerin hepsi Avrupa Birliği'nin elinde var. Bir bir inceliyorlar. Görüyorlar orada M A K'taki demokratik dengesizliği görüyorlar. E, devlet lehine yapılan her şeyi, millete yapılan tukakalığı hepsini görüyorlar adamlar. Ve demokrasiye bizi davet etmek için her şeyi yapıyorlar. Yani Tanrı devlet, kul köle, koyun millet olayının artık kalkması lazım. Hiç kimse buna tahammül edemiyor. Malatya Başbakanı, Başkanı açıkladı. Dedi ki bize sormadan. Bir başkası söylüyor, bize sormadan. Sormuyorlar. Avrupa Birliği diyor ki sivil toplum örgütlerini yönetime katacaksın. Oysa Ankara sivil toplum örgütünden sadece odaları, sendikaları filan e, zannediyor. Oysa diğer sivil toplum örgütlerine hiç itibar yok.